Herkese merhabalar sevgili dostlar. iki Kasım Cumartesi günü Ankara Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Diyarbakır yayında altı koşu, bir banko, bir alternatif tek. Hatta şöyle söyleyeyim, alternatif tekin olduğu yarışta tek atmazsanız sadece iki atla geçiyorsunuz. Yani ya tek ya iki at, öyle bir durum var. Ee, güzel sürprizlerin olduğu, bütçelerin uygun bir şekilde de ayarlanabileceği, geniş kuponda yapılabileceği bir Diyarbakır var. İzmir'de de yine dokuz koşulu bir program planlaması yapmış bulunuyoruz. Ee, onu da izleyebilirsiniz. İzmir videosu da kanalda mevcuttur. Şimdi Ankara'ya geçeceğim ama öncesinde kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim arkadaşlar. Bunun dışında katıl üyesi olarak destek verebilirsiniz. Katıl üyeliği abonelikten sonra biliyorsunuz çıkıyor. Ee, teşekkürler üzerinden de destek verebilirsiniz. Videoyu beğenme işaretinin sağ tarafında kalıyor teşekkürler. Oradan desteklerinizi bekliyoruz. Bu destekler yani en düşük bir e, destek bile bizim için tabii ki çok kıymetlidir. Ama e, hiçbiri olmuyorsa da videoyu beğenebilirsiniz en azından. E, bunu sizlerden bekliyoruz. Evet, şimdi gelelim tahminlere. Saat birde Meydan üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre çim pist yarışı olacak. Arkadaşlar bu koşuda izleyeceğimiz on adet safkan bulunmaktadır. Bu on safkan içerisinde bizim favori olarak vereceğimiz isim sizlere sekiz numara Atlı Queen'dir. Salih Çelik İdaresi'nde aprantisiyle elli beş kiloda izleyeceğimiz safkan bir çim ikinciliği bir kum üçüncülüğü bulunuyor. yirmi bir günlük arayla geliyor. İsmail Yıldırım'la yedi numara Hatun Ana diyeceğim. Hatun Ana'nın da yine etkili olmasını bekliyorum. Çim pist performansları çok iyi olan bir safkan. kırk iki günlük güzel de bir arayla geliyor. Eee Tabii bu iki atın ardından Müslüm Çelik'le birlikte elli üç gün arasına rağmen beş numara Orçun Tay'ı tavsiye edeceğim. Ee, sonrasında burada Mehmet Nuri Sunkar'la bir numara Lord Şah'ı ve Tolga Yıldız'la altı numara Sarı Kartal'ı oyunumda değerlendirmeye almış bulunuyorum arkadaşlar. Tercihim sekiz numara favori, ardından yedi, sonra beş, sonra bir, sonra da altı şeklinde toplamda en fazla beş at olacak bir planlamaya gittim diyebilirim. Yalnız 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 bir detay paylaşmam lazım. Yani bunu söylemezsem olmaz. Ee, fazla oyun yapma imkanı olan arkadaşlarımız dokuz numara Beyaz Lotus'u da deneyebilirsiniz. Ee, burada bu kadar çok çimde tabela yapmış etmiş atlar varken bu atın şansı biraz azalmış oldu. Ama ben yine de Tamer'in oğlu Navaron bu atın burada çimde çok ciddi bir şekilde iyi koşabileceğini düşünüyorum. dokuz numara Beyaz Lotus'a da ayrıyetten dikkat diyorum. Yani biraz mecbur kaldım bu atı dışarıda bırakmaya. Ee, ama bence altıncı at olarak yazın. Yani bütçeniz el veriyorsa hiç sıkıntı etmeden yazın derim. Ee, düşünmeyin bile yani, eğer altıncı at yazabiliyorsanız doğrudan dokuz numara Beyaz Lotus'u yazın. Bu kadar net bir şekilde de belirtiyorum. Bu yarışta arkadaşlar dokuz numaranın da sürpriz ihtimali çok yüksektir. Bu sebeple deneyebilirsiniz. Onu da paylaşmış olayım. Geldim ikinci koşuya, saat bir buçukta altı safkan start alıyor. yirmi bir handikap, üç yukarı İngilizler, iki bin iki yüz metre çim pist yarışı.
Arkadaşlar buradaki favorimiz Raymond Reddington iki numaradır. E, son yarış dokuz gün evvel kazanan bir safkan. altmış buçuk kiloda start alacak. Yalnız şimdi altmış buçuk kilo tehlikeli bir kilo. elli buçuk kilo gibi düşük bir kiloda Mehmet Keskin de start alacak ve iki yarıştır galibiyetle gelen bir safkan var. dört numara Crimean Wolf. Bu atı kesinlikle yazalım arkadaşlar. Burada iki ve dört numara arasında bir mücadele bekliyorum ben. Ee, küçük kupon için yeterlidir. Bu geniş kupon için bir numara Estimate'i de ilave edebilirsiniz. Yani anlayacağınız üzere tabii Estimate'de Salih Çelik binecek. O da dokuz gün evvel dördüncü kaldı. Anlayacağınız üzere iki at ya da üç at şeklinde bir oyun planlamasına gittik. Bu da ne demektir? Bir, bir önceki koşuda altı tane at yazabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, beyaz lotuslu dokuz numaraydı. Onu da ekleyip oraya altı ata çıkabilirsiniz. Çünkü burada ya iki at ya üç at yapıyoruz. Zaten bütçeleriniz çok rahatlayacak. Üçüncü koşuya geldik. Saat ikide altı safkan start alıyor. yirmi bir handikap mücadelede dört yukarı Arap atlarını izleyeceğiz. bin altı yüz metre çim pist yarışı. Arkadaşlar Rüzgar Barış'la Lordum arasında bir mücadele bekliyorum bu yarışta. Tabi diğer safkanlar da son derece kaliteli isimler ama bu iki at arasında bir mücadele olacak. Bu atlar ne koştu ne etti onu bir size göstermemiz lazım. Bu arada tabi Lordum bir kırk beş altmışta grubun en hızlı ismi. E, Lordum'un yarışlarını bir gösterelim size. Kısa vade yirmi iki handikapta son yarış ikinci. Bir önceki yarış yine aynı düzeyde ikinci. İkisi de e, e, baktığımızda Ekim ayı içerisinde biri Ankara biri İstanbul koşulmuş. on yedi handikap kazandı. E, burada bir kısa vade sekiz performans var. yedinciliği. Daha evvelki yarışı on yedi handikap yine kazanmıştı. on altı handikap kazanmıştı. Biraz handikap yarışlarını kazanmasıyla, peş peşe handikap kazanmasıyla buraya gelen bir safkan diyebiliriz. E, bu safkan için. Peki Rüzgar Barış ne yaptı? Rüzgar Barış'ın performansına baktığımızda kısa vade altı Yozgatlı'da ikinciliği ve kısa vade yedi Anadolu Hisarı'nda üçüncülüğünü görüyoruz. Daha evvel kısa vade altı kazanmışlığı var. Onun da grup üç tecrübelerinde burada geçmişte ikinciliği olmuştu ve tabii daha eski performanslarında grup bir Haralarda bile beşincilik vardı. Karacabey'de yine açık üçlü üçüncülük bulunuyor Safkan'da. Favorimiz iki numara Rüzgar Barış'tır. Halis Karataş idaresindeki Safkan Lordum'la rakip olacaktır. Yalnız ben e, burada tek e, endişem bu atın derece konusunda bir kırk yedi kırk dörtten daha ileri gitmemiş olması. E, bunun dışında bir sorun yaşayacağını düşünmüyorum. iki numara Rüzgar Barış favori ve alternatif tektir. bir numara Lordum'u ilave edip iki ata çıkabilirsiniz. Şimdi ne oldu arkadaşlar? İlk ayakta altı tane at yazabiliyorsunuz. Çünkü bir sonraki iki koşuda birinde iki üç at, birinde ise bir ya da iki tane at şeklinde oyun geçmiş oluyor. iki numara Rüzgar Barış alternatif tek, bir numara Lordum ilave seçeneği. Bu sebeple ilk koşuda, bakın tekrar tekrar vurguluyorum. İlk koşuda altı tane at yazabilirsiniz haliyle, o beyaz lotusu da ekleyebilirsiniz. Dördüncü koşu bir talih e, kupalı yarış e, burada. E, şart üç dişilere mahsus e, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz çim pist yarışı. Arkadaşlar burada e, baktığımızda altı adet safkan start almakta. Bizim buradaki favori göstereceğimiz safkan e, Deep Liner bir numaradır. yirmi gün evvel kazandığı yarışta ve yirmi üç gün evvel koşup kazanan Mücahit Bayır'la Bloom Dancer üç numarayı da tercihlerimize alıyoruz.
Ve bir de arkadaşlar bir sürpriz denemesi olarak My Golden Queen beş numara Mert Ali Solmaz'la birlikte yapabilirsiniz. Uzun bir aranın ardından gelen bir safkan. Burada bir sürpriz olacaksa bu attan belki görebiliriz onu baktığımızda. Yani bir ve üç numara tabii çok iddialı olacak. üç at şeklinde burayı geçmeyi hedefliyorum. Ee, yani bir tane de sürpriz cazip bir isim ekleyeyim dedim. Bu şekilde bir oyun yapmayı uygun gördüm arkadaşlar. bir üç yanına beş ilave iki at ya da üç at şeklinde yine bu koşuyu ta- tahmin olarak belirledik. Beşinci koşuya geldim. Saat üçte Maiden üç yaşlı Araplar bin dört yüz çim pist yarışı arkadaşlar, on adet safkan start almakta. Bir numara Dirax'tır. Yani on altı gün evvel üçüncü olmuş ve altı yarıştır tabela yapan bir safkan. İsmail Yıldırım'la birlikte ilk tercihim olacak. Ayhan Kurşun'la Akbelhan iki numara diyeceğim. Bir tane çim dördüncülüğü olan bir at. Yine burada tercihlerde yer alması gerekiyor. Bir tane ilk yarışında ikinci olmuş bir at var. altı numara Rabat. Daha sonra tabela yapamadı ama burada tercih edilebilecek türde bir isim. Çünkü grup müsait. Ve tabii geriye kalan isimlerde de arkadaşlar yine baktığımızda Ferayım dokuz numaralı safkan Salih Çelik binecek elli beş kiloda. Bir ikinciliği bir üçüncülüğü var. E, safkanın şans bulmasını bekliyorum elli üç gün arasına rağmen. Bu koşuda arkadaşlar oyun tercihimizde bir iki e, ardından altı ve dokuz şeklinde toplam dört tane at olmuş oldu. İkinci altılının da başlangıç ayağında olduğumuzu hatırlatmak istiyorum beşinci koşu itibariyle. Geldik altıncı koşuya, saat üç buçukta European Breeders Fund koşusu şart beş, iki yaşlı İngilizler bin üç yüzde kuma çıkıyor. E, sponsorluklu bir yarış yine. Arkadaşlar yedi at start alacak burada. E, yani bu çok net bir şekilde tek geçeceğimiz bir koşu. E, bir numara Syrinx Ahmet Çelik idaresinde bankotek olarak veriyoruz. Henüz yarış kazanmamış safkanlara karşı start alacak. Bu yarışı kazanması gerekiyor. Gerçekten affı olmayacak türde bir yarış bu Syrinx için. Syrinx burada affetmeyip kazanması gerekir diye düşünüyorum. Tabi burada bazı hususlar var. Belki kafanızı karıştırabilir. Mesela Syrinx on dört gün evvel ne koştu? Hani bu önemli. on dört gün evvel Dünya Gıda Günü'nde kısa vade altıda dişide üçüncülük elde etti. Maiden çıkmıştı daha evvelinde kumda. Aradaki sentetiği saymayın. Yani bizim için önemli olan burada kum performansı. Mesela e, Hulegu Han ne koştu on dört gün evvel? O Maiden koştu. Hani bunu iyi idrak etmek lazım. Hani aynı yarışı koştular da öyle oldu falan diye bir düşünce varsa diye belirtiyorum. O yüzden burada ben bir numara Syrinx'i sizlere e, bankotek olarak her iki altılı içinde e, vermiş bulunmaktayım. Zaten bir tane alternatif tek biliyorsunuz vermiştik. Bir de burası bankotek oldu. İlk altılı için böyle bir durum var. Geldik yedinci koşuya, Cumhurbaşkanlığı Kupası koşusu arkadaşlar. Grup bir üç yukarı İngilizler burada iki bin dört yüz metrede çim pistte kozlarını paylaşacaklar. Evet, şampiyonların mücadelesi diyebiliriz. on at var. Ya gerçekten inanılmaz bir yarış. Yani Allah'tan bir önceki koşuyu tek geçtik. Hani tek geçmesek burada e, çok kilit olarak e, tıkanacaktı. İnanılmaz bir grup. İnanılmaz bir grup. Favorim kim?
Benim favorim Dragon Flame'dir. altı numara otuz dört gün evvel koştu, kazandı. E, zaten ya atı çok anlatmaya gerek yok ama ben size sadece bir tane detay göstereceğim bu atla ilgili olarak. T J K koşusunu biliyorsunuz kazandı Safkan. Bir önceki yarışında ikinci olduğu için soru işaretleri vardı T J K koşusuna çıktığında. Ancak şunu unutmamak lazım. At Gazi'yi kazandıktan sonra iki buçuk aylık bir ara verdi. Ha, bu aranın ardından gelip tabii ki ikinci olması normaldir Topkapı'da. Hani orada Topkapı'da kazanamayınca üç yukarı koşunca belki kazanamayacak gibi bir düşünce oluştu ama üç yukarı bir sonraki koştuğu koşuyu T J K koşusunu kazandı Safkan. E, bu detayı da tabii ki önemli olarak değerlendiriyorum. Burada arkadaşlar tabii bu at e, galibiyete ulaştı ama e, acaba bu yarışta da kazanabilecek mi? Şimdi öyle bir durum var. E, otuz dört gün evvel start alıp ikinci olan bir Borrego, yine otuz dört gün evvel start alıp ikinci olan bir Burgas var. Bunun dışında tabii E, farklı bir grupta on üç gün evvel bir galibiyet elde eden Giz var. E, Festival Fever var. Grup sert olacaktır. Hiç şüphe yok ki. E, ben e, burada altı numara Dragon Flame'i yine de Akın Sözen'de bir alternatif tek olarak veriyorum. Ama mesela Giz örnek olarak söylemek gerekirse on üç gün evvel koştuğu koşuyu kazandı. Zühtü Erişen'i kazandı Safkan ve e, Giz'in de açıkçası e, Gazi'den sonra yine e, tempo olarak iyi gittiğini söyleyebiliriz. Birçok yarışta e, koştu etti. Tabelalar elde etti, galibiyet elde etti Safkan. O yüzden Giz'e burada şans tanınabilir. Mesela Festival Fever'dan bahsetmiştik. O da Berli Türk'ü kazandı. Grup bir kazandı. Önemli bir durum bu tabii ki. E, Safkan için bahsedilmesi gereken. Borrego ve Burgas ikisi de e, biliyorsunuz aynı gün koştular. Biri Türkiye Jockey Kulübü'nde ikinci oldu Borrego. Yalnız Burgas otuz dört gün evvel ikinci olduğunda Marmara koşusundaydı. Hani farklı bir yarış olması itibariyle o da tabii dikkat çekiyor. Farklı koşuya koşulması. Onun için bu koşuda arkadaşlar kanaatim şudur. altı numara bir alternatif tek olacaktır. Bu kaçınılmaz bir durum. Ama yanına on numara, yedi numara, işte beş numara ve iki numaradan, bakın dan diyorum, ilave etmek istediğiniz varsa, varsa istediklerinizi ekleyin. Ama bu demek değil ki hepsini yazın. Öyle bir şey demiyorum. İstediğiniz varsa ekleyin, yoksa altı numarayı tek bırakabilirsiniz. sekizinci koşu Cumhuriyet koşusu, kupalı yarış, grup bir, üç yukarı Araplar bin altı yüz metrede çim pistte çıkacaklar. Biliyorsunuz ki bizim de daha evvel iki defa A Karaca ile kazandığımız bir yarış bu. Aynı zamanda A Karaca doksan dokuz ve iki bin birde kazandığı gibi iki bin senesinde de foto finişte ikinci kalmıştı. Ee, yani o seneyi de kazansa üç sene üst üste kazanmış olacaktı Safkan'ımız. Gerçekten inanılmaz bir performans var tabii ki A Karaca'nın. Burada da şimdi çok önemli bir koşu Cumhuriyet koşusunda arkadaşlar izleyeceğimiz bir sürü at bulunmakta, on sekiz at. Hepsi tabii ki burada koşmayı hak eden kıymetli isimler. Bu safkanlar içerisinde tercihimizi yaparken favori olarak gördüğümüz isim on numara Tomar'dır arkadaşlar. Özcan Yıldırım biniyor. yirmi dokuz gün evvel Birazcık belki taktik bir şanssızlık denilebilir. İkincilik geldi ama daha evvelki yarışlarında peş peşe kazandı ve özellikle de şurada Veli Efendi koşusunu kazanmış olması önemli. Ee, şeyde son yarışında tam anlamıyla yetişememişti. Bir ufak e, taktik hatası gibi yorumlanabilir. Biraz talihsizlik denilebilir. Yani foto finişte yetişemedi. Devamında tabii e, geçiyordu aslında. Yani Safkan orada kazandı bile sayılabilir yani. Ben Tomar'ı bu formuyla formda e, olduğu haliyle e, favori olarak görüyorum. Yalnız tabii bu grupta bir Deniz Efe gerçeği var. Deniz Efe ile karşılaşacak Tomar. Bunun dışında e, Gözpınarı formda gelen Safkan burada e, bulunuyor. Yeniköy, Kral Karınca gibi isimler de burada birazcık daha sürpriz kalacaklar ama onların şansını daha az görüyorum açık konuşmak gerekirse. Bu yüzden size sadece bu koşuda e, Gözpınarı'nı bir göstereceğim. Son yarışı yirmi yedi gün evvel bir Kazım e, Köylü koşusunu kazandı. E, ihtimal dahilinde görülebilir. Bir de Deniz Efe tabii ki hepinizin yine bildiği bir safkan. Kanuni Sultan Süleyman'ı kazandı en son. Daha evvel e, Kazım Köylü'de ikinci olmuştu. Ya burada böyle değişik bir denklem var. Yani o Kazım Köylü ile ikinci oldu. Gözpınar'ı işte kazandı etti. Ee, onun dışında e, bakıyoruz yine bir Tomar gerçeği var burada. Veli Efendi koşusunu kazandı. Son yarışı hatta kazandı bile sayabiliriz. O e, Safkan e, Derneği koşusuydu bir tane. O yüzden ben bu üç atı bir arada paket halinde yazın diyorum. Daha fazlası da size kalmış artık. Tercih ettiğiniz varsa yazabilirsiniz. Gelelim dokuzuncu koşu Necip Fazıl Kısakürek koşusu. Ee, yine kupalı yarış kısa vade sekizde üç yaşlı Arapları bin altı yüzde çimde izleyeceğiz. Arkadaşlar burada on bir adet safkan var ve Göğübeli ya buranın bas bas bağırıyor ben favorisiyim diye. İnanılmaz bir şekilde rahat bir gruba denk gelmiş vaziyette. Ya normalde bir kısa vade sekiz yarışı böyle olmaz tabii ki ama işte burada hem Cumhuriyet'in varlığı vesaire yarış olarak e, biraz e, oraya gitmiş olabilir bazı atları da haliyle. E, ya da başka koşulara başka günlerde gitmiş olabilirler safkanlar ama şu anda Göğübeli arkadaşlar bu formuyla burada rakipsizdir. Mehmet Akyavuz dersindeki Kurtele Kürüsü safkanı Bankotek olarak vereceğiz. Son yarış Hatay'da üçüncü oldu. Nevzat Zaimoğlu'nda üçüncü oldu. Zaten bu esas handikap puanında Hatay koşusundaki üçüncülüğünden dolayı aldı safkan ki tamamen hak edilmiş bir puandır yani. dört numara arkadaşlar Bankotek dokuzuncu koşuda. onuncu koşu saat beş buçukta meydan üç yaşlı Araplar bin dört yüz çim pist yarışı. Asaf abi ve Ebrar Hatun Ekürü. Ekürlerle başlayacağım. Hangisini yazdığınız fark etmez. bir numarayla başlayalım. iki numarayla devam ediyorum. Black Equestrian. Ee, hemen ardından Hışman Çizik'le birlikte Dumluca diyeceğim dört numara. Bu arada e, Asaf abi de Mehmet Nuri Sunkar var. Ekürüsü Ebrar Hatun'da Salih Çelik bulunuyor. Black Equestrian Ayhan Kurşun binecek. Onları da paylaşmış olalım. Haksızlık olmasın. dört numara Dumluca Hışman Çizik'le birlikte öneriyoruz. Ee, Gökhan Kocakaya derse Mesut Can altı numara. Ee, Uğur Temur'la birlikte yine burada arkadaşlar Seyret Beni yedi numarayı tavsiye edeceğim. Yani oyunumuz e, bir, iki, dört, e, altı ve yedi şeklinde beş atla oluşmuş oldu. Fazla bir detay yok. Bu koşuda böyle bitiriyorum. Evet, e, tekrarlamak gerekirse ufak detayları. dokuzuncu koşu dört numara Göğbeli Bankotek olarak verdik. Cumhuriyet'te favorimiz Tomar.
Cumhurbaşkanlığı koşusunda favorimiz Dragon Flame. Dragon Flame alternatif tek olarak değerlendirilebilir dedik. Ee, onun dışında tabi bu arada Tomardas da alternatif tek olabilir de çok zorlamaya gerek yok yani. altıncı koşu bir numara Syrinx'i banko tek olarak verdik. Ee, ilk altılıda da yine arkadaşlar e, tek bırakılabilecek bir yarış vardı. Lord'un ve Rüzgar Barış arasında e, bir tercih yapıp Rüzgar Barış'ı alternatif tek olarak bırakılabileceğini ama Lord'umun da ilave olabileceğini bahsetmiştik. Bu videoyu bitiriyoruz. İzmir yayında, Diyarbakır yayında seyredebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verelim diyorum. Ve herkese arkadaşlar bol şanslar diliyorum.